Renault Klip'in versiyon 191 tamir CD'si de mevcut. İçerisinde 2020'ye kadarki bütün araçların programlamaları mevcut. Bunlarla neler yapabiliriz? Mesela otomatik vitesli arabalarımızın vites ayarlarını program üzerinden otomatik bir şekilde yapabiliriz. Enjektörlerimizin ayarlarını yapabiliriz. Ve dahası da mevcut. Benim bildiklerim bunlar. Benim kullanmış olduğum Renault 2 arabasının otomatik vitesini bu DVD üzerinden programlayarak geçişlerinin sürelerini ayarladım. Fabrikasyon ayarlarına döndürdüm. İhtiyacı olanlar iletişime geçebilir.